Merhaba arkadaşlar. on Haziran Cuma Bursa birinci ve ikinci altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Birinci altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak üç yedi. Birinci ayak üç yedi. İkinci ayak beş dört. İkinci ayak beş dört. Üçüncü ayak bir üç on. Üçüncü ayak bir üç on. Dördüncü ayak yedili plasenin birinci ayağı iki dört beş. Dördüncü ayak iki dört beş. İkinci altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak üç altı beş bir yedi dokuz. Farklı bir kurguda sekiz numarada ilave edilebilir. Birinci ayağa sekiz de ilave edilebilir farklı bir kurguda. İkinci ayak dört sekiz on beş beş on dört bir yedi. Yine farklı bir kurguda ikinci ayağa dokuz numarada ilave edilebilir. İkinci ayağa dokuz da ilave edilebilir. Üçüncü ayak. Üçüncü ayakta yedi numara Lebron Gökhan Gökçe ile tekimizdir. Üçüncü ayakta yedi Lebron tekimiz. Dördüncü ayak. Dördüncü ayakta yedi numara Genesis Eren Kadirlerle tekimizdir. Dördüncü ayakta yedi Genesis tekimiz. Beşinci ayak bir üç beş dört yedi altı. Son ayak on yedi yedi beş bir iki on beş on bir. Bursa tahminlerim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.